Geldim, geldim. Allah'ım yarabbim.
Günaydın Hülya'cığım.
Ay, günaydın Müjgan abla. Hayırdır sabah sabah kötü bir şey mi oldu?
Evet, hem de çok kötü bir şey oldu. Kocan kocamı dolandırmış şekerim.
Nasıl?
Basbayağı kendisinin elinden zorla çek almış. Aa, evet, iş adamlarıyla görüşme yaparken bana olan borcunu öde Sinan abi demiş. Sinan da mecburiyetten çıkarıp kesmiş çeki. Ay bu kadar da olmaz ki canım.
Tamam Müjgan ablacığım, geç otur, sakin ol, sakin ol.
Bana bak Hülya. Dün gece Sinan abinle düşünüp taşındık. Bu çeki Kadir'in elinden alabilecek tek kişinin sen olduğuna karar verdik. Tabii sen de çeteden değilsen.
Aşk olsun Müjgan abla.
Ha, o zaman git kocanın ceplerini ara, bul gel. Dün galiba üzerinde füme ceket varmış, onun cebine koymuş.
Hay Allah, ben bir bakayım Müjgan abla.
Günaydın Müjgan Hanım. Hülya, ben mi çok geç uyandım yoksa Müjgan Hanım mı biraz erkenci?
Kadir konuşma lütfen, sus.
Siz bu çeki benim elimden biraz zor alırsınız. <laughs>
Müjgan abla, ben baktım ceketin cebine ama hiçbir şey yok. Bir yanlışlık olmasın yani, ben Kadir'in böyle bir şey yapacağını sanmıyorum.
Aa, yapıyor işte şekerim. Hadi, hadi lütfen git bir de pijamasının ceplerini yokla. Hadi.
Ama pijaması üstüne nasıl yoklayayım Müjgan abla?
Orasını da sen bul şekerim. Karısısın herhalde değil mi?
Peki.
Çaktırma sakın. Yoksa yutuverir de bir daha elinden alamayız.
Tamam. Kusura bakma Müjgan abla, orada da yok.
Ay inanmıyorum, gitti vallahi 10 milyar.
Ay söyleyin bankaya, öyle bir şey varsa ödemesinler.
Sinan arkasını yazdırır mahkemeye verir diyor.
Yok canım, yani Kadir sever Sinan abiyi.
Sever de bu yaptığı ne? Düpedüz dolandırmış. Ben kalkayım artık.
Ama Müjgan abla yani emin olmadan böyle konuşmamak lazım. Belki de Kadir şaka yapmıştır.
Evet ama ben bilmem. Ne yapıp edip ondan alacağız bu çeki. İyi günler.
Güle güle. Kadir.
Efendim Hülya.
Sen Sinan abiden 10 milyar liralık çek aldın mı?
Evet Hülya, bana borcu vardı, onu ödedi hayatım.
Müjgan abla resmen kocamı dolandırmış diyor.
Ne alakası var canım? Sinan abi de benim köfteci dükkanım hakkında konuşurken biraz daha dikkat etsin. Her şeyin bir bedeli var.
Sinan abi, köfte ister misin?
Hayır, istemem.
Oo Sinan abi, hoş geldin. Nasılsın abi?
Nasıl olduğumu çok iyi biliyorsun Kadir.
Hayırdır abi, kötü bir şey mi oldu yoksa?
Daha ne olsun? Çekimi geri ver.
Hangi çeki abi?
Var ya Kadir, sen adamı deli edersin ya.
Dün seni iş ortaklarına nasıl övdüm ama Sinan abi? Bak bunu kimseye yapmam, haberin olsun ha.
Çekimi geri ver Kadir.
Köfteler de güzeldi değil mi abi? Abicim, iş arkadaşlarını, ortaklarını ne zaman istersen dükkanıma getirebilirsin. Burası İstanbul'un en kral ve en klas köfte salonudur.
Kadir!
Tamam Sinan abi, hallederiz. Bugün çekiyorum parayı, ay sonunda sana geri iade edeceğim.
O parayı çekmeyeceksin.
Yo, çekeceğim Sinan abi. Sen benim köftecimi aşağıladın. Bunun bir bedeli olmalı.
Bak sen çeki bana geri ver, ben sana nakit vereyim, tamam mı?
Yo abi, yemezler abi.
Senin hakkından kim gelir biliyor musun Kadir?
Kim gelirmiş çok merak ettim abi.
Baban. Bu akşam geliyormuş galiba. Akşama sizdeyim. Her şeyi tek tek anlatacağım ona.
Sinan abi, bir dakika abi bak, konuşalım. Hallederiz Sinan abi. Bana bakın personel. O dekoratör adamlarından birileri gelirse beni görmediniz, duymadınız, tanımıyorsunuz. Tamam mı?
Rafi.
Efendim Domine.
Galiba biz bu akşam iki ortak kalacağız.
Niye?
Kadir abi öyle bir çıkmaza girdi ki bu işten ancak cesedi çıkar kardeşim.
Ay yemeğe bakıp geliyorum hemen. Aferin benim kızıma.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım. Dur bakayım.
Dedemler evde 2-3 saate kadar buradalarmış.
Yapma ya, o kadar çabuk mu?
Baba sen dedemden korkuyor musun?
Ne korkması kızım? İnsan hiç babasından korkar mı? Hülya, buraların tozunu almadın mı?
Aldım.
Bir daha al Hülya, iyi alamamışsın. Biliyorsun babam tozdan nefret eder.
Of.
Sakal durumum nasıl Hülya, uzamış mı?
Bana göre normal ama baban ne der bilmem.
Ben en iyisi tıraş olayım, saygısızlık ediyorsun diye başlamasın yine.
Anne.
Efendim kızım.
Babam galiba dedemden korkuyor.
Ceren'cim, yavrum, pamuk prensesim, hadi sen git odanı topla.
Tamam.
Hadi Hülya, sen de bana yardım et.
Aa, yardım? Kadir Bey karısından yardım istiyor. Allah Allah, hangi dağda kurt öldü Kadir?
Bırak şimdi Hülya, otur şöyle, otur. Bak, benim karar vermem gerekli.
Ne konuda karar vereceksin anlat.
Şimdi elimde 10 milyarlık bir çek var. Dekoratöre olan borcum 7 milyar. Babama olan borcum 8 milyar. Sinan abi olan borcum 10 milyar. Sence bu çeki kime vermeliyim?
Tabii ki Sinan abi. Yani sahibine.
Ama o zaman babam ve mafya ayrı ayrı canımı okuyabilir. Bilemem, belki işbirliğine de gidebilirler.
Aa, o zaman mafyaya ver. En azından baban seni öldürmez.
O kadar emin olma Hülya. Kaç yıldır görüşmüyoruz. Belki karate eğitimi almıştır, silahlanmıştır. Bilemeyiz yani.
O zaman babana ver. Ben ne diyeyim Kadir?
O zaman da Sinan abi gelir akşama babana anlatırım diyor. Babam bu çeki önce bana yedirir, sonra da öldürür.
Ay Kadir ya, ben senin işlerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Ha, Hülya, babam geldi. Babam, tıraş da olmadım. Ortalığı toparla Hülya. Hülya, üstüm başım düzgün mü? Ayakkabılarım boyalı mı Hülya?
Kadir sakin ol, daha onların gelmesine çok var.
Merhaba Hülya'cığım.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Geldi mi Kudret abi?
Daha gelmediler.
İyi. Gelince ona bir çift sözümüz var. Oğluyla ilgili.
Ya Hülya, Sinan abiler benim babamları nereden tanıyor ya?
Beni istemeye geldiğinizde babamlardaydılar ya.
Ha?
Evet, sanırım bu çek hikayesini duyduğunda çok sinirlenecek. Bakacağız artık.
Ya Sinan abi, baskı yapıp durmasana. Daha bir karar aşamasındayım. Ben bu çeki kime vereceğime karar veremedim daha. Ha, geldiler. Tamam, al Sinan abi. Veriyorum çekini Sinan abi. Bir dakika, düşünmem lazım Sinan abi.
Evet Kadir Bey, bugün pazartesi. Ödeme lütfen.
Peki bunu yarın yapsak arkadaşlar. Bakın bugün çok meşgulüm, misafirlerim var.
O ne elindeki çekme?
Ha?
Evet, ama bana ait. Alayım Kadir'cim.
Aa, bir dakika Sinan abi.
Biz alalım Kadir'ciğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey yapsak, çeki ikiye bölsek, yarısı Fato Bey'e, yarısı Sinan abiye. Olmaz değil mi? Çok saçma bir fikir. Bakın Fato Bey, anlaşabiliriz.
Rica ediyorum, yeter oyaladığınız.
Bir dakika, bir dakika ya, ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Ah, Hülya, sakın kapıyı açma. Bu gelen babam. Beni kesin öldürür, beni böyle görmesin. Beni böyle görmesin.
Ben dedim evde birileri var diye.
Merhaba Bekir Bey. Ben de arkadaşlara evinizi gösteriyordum. <laughs>
Hepsine mi?
Evet, hepsine kabile olarak tutacaklarmış.
Ay ne oluyor Kadir? Bu adamlar kim?
Asıl siz kimsiniz hanımefendi? Ben bu evin sahibiyim ve bu eşyaları atmaya geldim.
Ben sizin kiracınızım beyefendi. Bu eşyalar da benim.
Demek evi kiraya verdiniz. Neden bana haber vermiyorsunuz?
Verecektim. Bakın çek aldım. Ödemeyi yarın yapacaktım.
O çek benim.
Hayır Sinan'ın.
Evet, Sinan kim kardeşim? Ortada bir çek varsa o benimdir. Ben ev sahibiyim.
Bir dakika, sakin olun. O zaman üçe bölelim çeki.
Hayır.
Hayır. Hadi Hülya, lütfen çıkar bu insanları dışarı. Babam neredeyse gelir. Kalabalıktan nefret eder, canımı okur.
Artık çok geç Kadir. Sanırım geldiler.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika dostlarım. Yol verin.